Hah! Ne oldu? Ne yaptın bu saate kadar okulda?
Ay Selda dur bir soluklanayım.
Ne? Niye? Niye soluklanacaksın? Yoksa okulda yorulacak bir şey mi yaptın?
Hayda.
Peki benden bahsetti mi?
Ay Selda ne diyorsun Allah aşkına?
Peki, peki omzuna benim adımı yazdırmış mı?
Yo.
Hah! Demek ki omzunu gördün. İtiraf ediyorsun yani. Oo, maşallah ilk günden daha.
Selda ben bugün okula gitmedim. Yarın gideceğim.
Ha, demek yarına kadar dayanamadınız. Bugün buluştunuz ha tarantula.
Aa, senin neyin var?
Tuğçe sinsi bir planla Selim'i benim elimden almaya çalışıyor.
Hii! Ayşegül şunu sakın unutma. Bir insan istemedikçe kimse kimseyi kimseden çalamaz.
Ha, yani demek istiyorsun ki Dilaver onu senin benden çalmanı istedi.
Ya ben Selim'e güveniyorum da o Tuğçe denen kıza güvenmiyorum.
Ay ben de ona.
Hem ayrıca Toygar okula geldi geleli her şey alt üst oldu.
Ya siz onu bunu bırakın da bizim yan eve yeni komşular taşınmış. Sanki onlar da bizim hayatımızı alt üst edecek gibi.
Yeni komşu mu? Kimmiş onlar? Aa Ceren, inanmıyorum.
Açsana kapıyı.
Yalnız biliyorsun değil mi? Bu kapıyı açarsak bir daha kapatamayız.
Hı?
Vallahi bu güllacı bütün İstanbul'da bu kadar güzel bir ben yaparım, bir de Fitnat yapar. Ah, Fitnat'ı tanıyor musunuz?
Hangi Fitnat?
Ay Fitnat dedim de aklıma geldi. Bu Fitnat'ın bir kızı var. Geçenlerde kocaya kaçtı. Okumuşsunuzdur gazetelerde.
Hangi gazetede?
Aa gazete deyince, ay ben artık gazete falan okumuyorum vallahi. Açıyorum televizyonu. E televizyon dediğinde bir nevi ayaklı gazete, öyle değil mi?
Ya.
Ay bak ayaklı dedim de bizim üç ayaklı ahşap bir sehpamız vardı. Ya buraya gelirken nakliye kamyonuna ben kendi ellerimle yükledim. Ayol insan kendi yüklediği şeyi bulamaz mı? Ay bir geldik. Yok yok yok. Ay böyle konudan konuya atlıyormuş gibi olmuyorum değil mi?
Ya.
E hadi ama yemediniz hiç. Ah Selda'cığım, hadi sen bir kuş çatal kapla gel ha.
Kapayım çatalı. Tabii Şükran Hanım.
Şükran Hanım değil, Şiko, Şiko.
Şükran Hanım.
Ay Şiko dedim de aklıma geldi. Bizim eski evde bir komşumuz vardı. Onun da bir köpeği vardı. Ay böyle konudan konuya atlıyormuş gibi olmuyorum değil mi?
Ay fenalık geldi. Kadın geldiğinden beri car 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 durmadan konuşuyor. Hayır Ayşegül haklıymış, kapıyı hiç açmamak lazımmış.
Aa ya! Ya benim yerime bir hırsız gelseydi ne olacaktı? Hırsız gelseydi ne yapacaktın?
Ay ay Tahsin, Allah iyiliğini versin, sen miydin?
Neredesin Şükran? Açmamız gereken yüz tane koli var. Komşuya diye bir gittin kayboldun kaldın.
Ay ama canım lafa dalmışız. Tahsin, bu ikisi çok hoş sohbet insanlar.
Hmm. Oh, akşama kadar kaynatırsınız artık.
Ee, bu kocam Tahsin.
<laughs> ee, şu andan itibaren bu mahallenin güvenlik teminatı. Siz ya bu evde üç kadın kalıyor musunuz? Ha? Ee, peki o zaman niye bu kapı böyle uyduruk? Ha? Tornavidayla tak ittiriverdim. Şak kapı açıldı. Şuk içeri girdim. Olmaz ki. Yarından itibaren bu kapıya içeriden asma kilit takıyorum. İtiraz istemem, konu kapanmıştır.
Aa, ay ay bu çatallar hep yerlerde. Birinin ayağına filan batar, toplayıvereyim.
E konuşmada topla Şükran.
E topladım işte Tahsin. Ay topluyorum deyince aklıma geldi. Şu demin anlattığım Fitnat var ya, işte o bir topladı, bir topladı. Ay duba gibi oldu bir ayda.
Aa, o kızı kaçınca kendini yemeğe verdi.
Ya.
Komini gırtlak. Ama ben dedim, ben dedim. Kocasına da söyledim, dinletemedim. Dış kapının kilidi ne durumda? Ha? Ben şunu bir kalktırayım geleyim.
Ay bizim bu Tahsin çok meraklıdır bu tamirat işlerine. Ay varsa böyle bozuk musluğunuz filan söyleyin, hemen tamir eder.
Şükran, bana da bir çatal getir. Şu güllaçtan biraz da ben yiyeyim.
Tamam tamam.
Kaşık da getir, kaşık. Suyunu içeyim.
Ay tamam Tahsin. <laughs> Pardon.
Abla, biz mahvolduk.
Sus sus.
Ay buranın hali ne canım böyle karma karışık. Ay çatallar kaşıklar bir tarafta, kepçeler bir tarafta. Ben en iyisi yarın sabahleyin geleyim, burayı bir düzene sokuvereyim ha?
Nasıl süper sürpriz değil mi Ayşegül?
Evet, bugüne kadar yaptığın en iyi espriydi. E yalnız niye haber vermedin?
Aa olmaz. Bu çok gizli bir operasyondu. Ben geçen gün size geldiğimde kiralık levhasını görmüştüm. E bizim de öbür evden çıkmamız gerekti.
Niye?
Annem yemek yaparken karşı komşunun mutfağını yaktı da.
Ne?
Aman neyse ki sonradan su tesisatını tamir eden babam bir boruyu patlattı. Oradan fışkıran sular sayesinde yangının yayılmasını engelledik. <laughs> Aman canım geçmişe mazi. Ne olacak senin Toygar durumları? İyi misiniz?
Of, hiç sorma. Zaten sinirlerim tepemde.
Selim'le Tuğçe'nin eş olması yüzünden değil mi?
Hı.
Bak Ayşegül, o Tuğçe var ya Selim'in başına çok fena ekşiyecek, dikkatli ol. Okuldan sonra ders çalışalım mı ne olur ne olur diye başının etini yiyordu çocuğun.
Ama bence boşuna uğraşmış. Hem benim tanıdığım Selim hayatta Tuğçe'ye gitmez.
Emin misin?
Eminim. Ee, istersen arayıp sana bunu ispat edebilirim.
<laughs>
Bak. Alo, Selim, ne haber? Bak nereden bildim senin evde olduğunu.
Ne haber Ayşegül?
İyidir. Sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim.
Ben deyim Ayşegül senden.
Tuğçe! Ne işin var senin orada?
Beni haklı çıkarmakla meşgul.
Ya matematikten anlamadığı birkaç soru varmış. Ondan geldi.
Bir de Paris'te Free Shop'tan aldığım yüz seksen avroluk çikolatalı kurabiyelerim var. Dedim hem yer hem çalışırız. <laughs>
Ya Selim, müdür Dilaver'in dediğini unuttun galiba. Saat altıya kadar eşli eğitimdi.
Saat altıyı geçti mi? Ya!
Aa, saat altı mı oldu? Bak sen, zamanın nasıl geçtiğini fark etmedik bile. Eh, hadi Ayşegül'cüğüm bize müsaade. Daha yememiz gereken yüz seksen avroluk kurabiyelerimiz ve çözmemiz gereken üç tane testimiz var. <laughs> Ah. Hadi Selim'cim, nerede kalmıştık? Hadi.
Peki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.